Konumuz, Anayasa Mahkemesine bireysel başvuru hakkı. Bireysel başvuru yolu, Avrupa Konseyi üyesi ülkelerin Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ni imzalamaları ve buna dayalı olarak Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ni kurmaları ve mahkemenin kararlarının bağlayıcılığını kabul etmeleri sonucu ortaya çıkan bir kurumdur. Bireysel başvuru, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi ve ek protokollerinde tanınan haklarının ihlal edilmesinden dolayı mağdur olduğunu öne süren her gerçek kişi, hükümet dışı kuruluş veya kişi gruplarının Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvurabilme hakkını ifade eder. Ayrıca taraf ülkeler, bu hakkın etkin bir şekilde kullanılmasına hiçbir surette engel olmamayı taahhüt ederler. Avrupa Konseyi'ni kuran Londra Antlaşması, beş Mayıs bin dokuz yüz kırk dokuzda imzalanmıştır. kırk altı üye devlet bulunmaktadır. Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi olarak bilinen İnsan Hakları ve Temel Özgürlüklerin Korunmasına İlişkin Sözleşme, Avrupa Konseyi üyesi ülkeler tarafından dört Kasım bin dokuz yüz elli tarihinde Roma'da imzalanmıştır. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi, Avrupa Konseyi'ne bağlı olarak bin dokuz yüz elli dokuz yılında kurulmuş uluslararası bir mahkemedir. Strasbourg'da bulunan mahkeme, sözleşmeyi onaylayan kırk altı Avrupa Konseyi üyesi devletin, bireylerin sözleşmede düzenlenen haklarına yönelik ihlal iddialarını denetlemektedir. Türkiye Cumhuriyeti Avrupa Konseyi'ne on üç Nisan bin dokuz yüz elli tarihinde üye olmuş. Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ne bin dokuz yüz elli dört yılında taraf olmuş. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne bireysel başvuru hakkını bin dokuz yüz seksen yedide kabul etmiş. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne bireysel başvuru hakkını bin dokuz yüz seksen yedide kabul etmiş. Ülkemizde bireyin haklarının korunması kapsamında Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvuru hakkı, Kamu Denetçiliği Kurumu'na, Türkiye İnsan Hakları ve Eşitlik Kurumu'na, Türkiye Büyük Millet Meclisi Dilekçe Komisyonu'na, Türkiye Büyük Millet Meclisi İnsan Hakları İnceleme Komisyonu'na başvuru yöntemleri bulunmaktadır. Bireysel başvuru, Türkiye Cumhuriyeti Anayasası ile Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi ve buna ek Türkiye'nin taraf olduğu protokollerin birlikte güvence altına aldıkları temel hak ve özgürlüklerden herhangi birinin, kamu gücünün işlem, eylem veya ihmali nedeniyle ihlal edildiği ve kanunda öngörülmüş idari ve yargısal başvuru yollarının tamamı tüketildikten sonra başvurulan bir hak arama yoludur. Bireysel başvurunun uygulamaya geçirilmesiyle, kamu gücünü kullanan kişi ve kurumların sebep olduğu hak ihlallerine karşı yirmi üç Eylül iki bin on iki tarihinden itibaren Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvuru yolu açılmıştır.
Bireysel başvuru kapsamındaki haklar.
Anayasa Mahkemesi'ne yapılacak olan bireysel başvuruya konu olabilecek haklar, Anayasa ve Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi ile buna ek Türkiye'nin taraf olduğu ek protokollerde güvence altına alınan haklardır. Eşitlik ilkesi, yaşam hakkı, maddi ve manevi varlığın korunması ve geliştirilmesi hakkı, işkence ve kötü muamele yasağı, zorla çalıştırma ve angarya yasağı, kişi hürriyeti ve güvenliği hakkı, özel hayata ve aile hayatına saygı hakkı, haberleşme hürriyeti, din ve vicdan hürriyeti, ifade özgürlüğü, bilim ve sanat hürriyeti, basın özgürlüğü, örgütlenme özgürlüğü.
Toplantı ve gösteri yürüyüşü düzenleme hakkı, mülkiyet hakkı, adil yargılanma hakkı, cezai konularda iki dereceli yargılanma hakkı, hükmün denetlenmesini talep etme hakkı, suçta ve cezada kanunilik ilkesi, aynı suçtan iki kez yargılanmama ve cezalandırılmama hakkı, etkili başvuru hakkı, evlenme hakkı, eğitim hakkı, sendika hakkı, seçme, seçilme ve siyasi faaliyette bulunma hakkı. Bireysel başvuruya ilişkin hükümler. Türkiye Cumhuriyeti Anayasası, altı bin iki yüz on altı sayılı Anayasa Mahkemesi'nin kuruluşu ve yargılama usulleri hakkında kanun, Anayasa Mahkemesi iç tüzüğünde düzenlenmiştir. Anayasa Mahkemesi, kanunların, Cumhurbaşkanlığı kararnamelerinin ve Türkiye Büyük Millet Meclisi iç tüzüğünün anayasaya şekil ve esas bakımlarından uygunluğunu denetler ve bireysel başvuruları karara bağlar. Anayasa değişikliklerini ise sadece şekil bakımından inceler ve denetler. Ancak, olağanüstü hallerde ve savaş hallerinde çıkarılan Cumhurbaşkanlığı kararnamelerinin şekil ve esas bakımından anayasaya aykırılığı iddiasıyla Anayasa Mahkemesi'nde dava açılamaz. Herkes, anayasada güvence altına alınmış temel hak ve özgürlüklerinden, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi kapsamındaki herhangi birinin kamu gücü tarafından ihlal edildiği iddiasıyla Anayasa Mahkemesi'ne başvurabilir. Başvuruda bulunabilmek için olağan kanun yollarının tüketilmiş olması şarttır. Herkes, anayasada güvence altına alınmış temel hak ve özgürlüklerinden, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi ve buna ek Türkiye'nin taraf olduğu protokoller kapsamındaki herhangi birinin kamu gücü tarafından ihlal edildiği iddiasıyla Anayasa Mahkemesi'ne başvurabilir. İhlale neden olduğu ileri sürülen işlem, eylem ya da ihmal için kanunda öngörülmüş idari ve yargısal başvuru yollarının tamamının bireysel başvuru yapılmadan önce tüketilmiş olması gerekir. Yasama işlemleriyle düzenleyici idari işlemler aleyhine doğrudan bireysel başvuru yapılamayacağı gibi Anayasa Mahkemesi kararları ile anayasanın yargı denetimi dışında bıraktığı işlemler de bireysel başvurunun konusu olamaz. Bireysel başvuru hakkına sahip olanlar. Bireysel başvuru ancak ihlale yol açtığı ileri sürülen işlem, eylem ya da ihmal nedeniyle güncel ve kişisel bir hakkı doğrudan etkilenenler tarafından yapılabilir. Kamu tüzel kişileri bireysel başvuru yapamaz. Özel hukuk tüzel kişileri sadece tüzel kişiliğe ait haklarının ihlal edildiği gerekçesiyle bireysel başvuruda bulunabilir. Yalnızca Türk vatandaşlarına tanınan haklarla ilgili olarak yabancılar bireysel başvuru yapamaz. Bireysel başvuru usulü. Bireysel başvurular, bu kanunda ve içtüzükte belirtilen şartlara uygun olarak doğrudan ya da mahkemeler veya yurt dışı temsilcilikler vasıtasıyla yapılabilir. Başvurunun diğer yollarla kabulüne ilişkin usul ve esaslar iç tüzükle düzenlenir. Bireysel başvurular harca tabidir.
Bireysel başvuruya ilişkin şartlar. Bireysel başvuruya konu olan ihlalin bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nda düzenlenen anayasal bir hak olması ve Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi veya ek protokollerinin kapsamında bulunması gerekir. Güncel kişisel bir temel hakkı ihlal edilen ve bu ihlalden doğrudan etkilenen veya zarar gören mağdur olmalıdır. İhlale neden olduğu ileri sürülen işlem, eylem ya da ihmal için kanunda öngörülmüş idari ve yargısal başvuru yollarının tamamının tüketilmiş olması gerekir. Başvuru yollarının tüketilmesinden itibaren otuz gün içinde başvurunun yapılması gerekir. Başvuru formu ve harç ödenmiş olmalıdır. Bireysel başvuruların kabul edilebilirlik şartları ve incelenmesi. Bireysel başvuru hakkında kabul edilebilirlik kararı verilebilmesi için kırk beş ila kırk yedinci maddelerde öngörülen şartların taşınması gerekir. Mahkeme, anayasanın uygulanması ve yorumlanması veya temel hakların kapsamının ve sınırlarının belirlenmesi açısından önem taşımayan ve başvurucunun önemli bir zarara uğramadığı başvurular ile açıkça dayanaktan yoksun başvuruların kabul edilemezliğine karar verebilir. Kabul edilebilirlik incelemesi komisyonlarca yapılır. Kabul karar verilen edilebilirlik şartlarını taşımadığına oy birliği ile başvurular hakkında kabul edilemezlik kararı verilir. Oy birliği sağlanamayan dosyalar bölümlere havale edilir. Kabul edilemezlik kararları kesindir ve ilgililere tebliğ edilir.
Esas hakkındaki inceleme.
Kabul edilebilirliğine karar verilen bireysel başvuruların esas incelemesi bölümler tarafından yapılır. Başkan iş yükünün bölümler arasında dengeli bir şekilde dağıtılması için gerekli önlemleri alır. Bireysel başvurunun kabul edilebilirliğine karar verilmesi halinde, başvurunun bir örneği bilgi için Adalet Bakanlığı'na gönderilir. Adalet Bakanlığı gerekli gördüğü hallerde görüşünü yazılı olarak mahkemeye bildirir. Komisyonlar ve bölümler bireysel başvuruları incelerken bir temel hakkın ihlal edilip edilmediğine yönelik her türlü araştırma ve incelemeyi yapabilir. Başvuruyla ilgili gerekli görülen bilgi, belge ve deliller ilgililerden istenir. Mahkeme, incelemesini dosya üzerinden yapmakla birlikte, gerekli görürse duruşma yapılmasına da karar verebilir. Esas hakkındaki inceleme. Bölümler, esas inceleme aşamasında, başvurucunun temel haklarının korunması için zorunlu gördükleri tedbirlere resen veya başvurucunun talebi üzerine karar verebilir. Tedbire karar verilmesi halinde, esas hakkındaki kararın en geç altı ay içinde verilmesi gerekir. Aksi takdirde tedbir kararı kendiliğinden kalkar. Bölümlerin, bir mahkeme kararına karşı yapılan bireysel başvurulara ilişkin incelemeleri, bir temel hakkın ihlal edilip edilmediği ve bu ihlalin nasıl ortadan kaldırılacağının belirlenmesiyle sınırlıdır. Bölümlerce kanun yolunda gözetilmesi gereken hususlarda inceleme yapılamaz.
Esas inceleme sonunda, başvurucunun hakkının ihlal edildiğine ya da edilmediğine karar verilir. İhlal kararı verilmesi halinde ihlalin ve sonuçlarının ortadan kaldırılması için yapılması gerekenlere hükmedilir. Ancak yerindelik denetimi yapılamaz, idari eylem ve işlem niteliğinde karar verilemez. Tespit edilen ihlal bir mahkeme kararından kaynaklanmışsa, ihlali ve sonuçlarını ortadan kaldırmak için yeniden yargılama yapmak üzere dosya ilgili mahkemeye gönderilir. Yeniden yargılama yapılmasında hukuki yarar bulunmayan hallerde, başvurucu lehine tazminata hükmedilebilir veya genel mahkemelerde dava açılması yolu gösterilebilir. Yeniden yargılama yapmakla yükümlü mahkeme, Anayasa Mahkemesi'nin ihlal kararında açıkladığı ihlali ve sonuçlarını ortadan kaldıracak şekilde mümkünse dosya üzerinden karar verir. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nın bireysel başvuru ile ilgili maddeleri. Madde yüz elli üç. Anayasa Mahkemesi'nin kararları kesindir. İptal kararları gerekçesi yazılmadan açıklanamaz. Anayasa Mahkemesi kararları resmi gazetede hemen yayımlanır ve yasama, yürütme ve yargı organlarını, idare makamlarını, gerçek ve tüzel kişileri bağlar. Madde yüz otuz sekiz. Yasama ve yürütme organları ile idare, mahkeme kararlarına uymak zorundadır. Bu organlar ve idare, mahkeme kararlarını hiçbir suretle değiştiremez ve bunların yerine getirilmesini geciktiremez. Bireysel başvuruda hak ihlali kararı ve sonuçları. Bireysel başvuruya ilişkin esas inceleme sonunda, başvurucunun hakkının ihlal edildiğine ya da ihlal edilmediğine karar verilir. İhlal kararı verilmesi halinde, ihlalin ve sonuçlarının ortadan kaldırılması için yapılması gerekenlere hükmedilir. Uygun giderim yolunun belirlenebilmesi bakımından ihlalin kaynağının belirlenmesi önem taşımaktadır. Mümkün olduğunca eski hale getirmenin sağlanması, yani ihlalden önceki duruma dönülmesinin temin edilmesi gerekmektedir. Tespit edilen ihlal bir mahkeme kararından kaynaklanmışsa, ihlali ve sonuçlarını ortadan kaldırmak için yeniden yargılama yapmak üzere dosya ilgili mahkemeye gönderilir. Yeniden yargılama yapmakla yükümlü mahkeme, Anayasa Mahkemesi'nin ihlal kararında açıkladığı ihlali ve sonuçlarını ortadan kaldıracak şekilde mümkünse dosya üzerinden karar verir. Yeniden yargılama yapılmasında hukuki yarar bulunmayan hallerde, başvurucu lehine tazminata hükmedilebilir veya genel mahkemelerde dava açılması yolu gösterilebilir. Anayasa Mahkemesi İhlal Kararları. Anayasa Mahkemesi'nin ihlal kararları kesindir. Anayasa Mahkemesi'nin ihlal kararları bağlayıcıdır. Anayasa Mahkemesi bir temel hakkın ihlal edilip edilmediği ve bu ihlalin nasıl ortadan kaldırılacağının belirlenmesiyle sınırlı bir inceleme yapmaktadır. Bireysel başvuru neticesinde verilen kararlar, kurucu ve inşai nitelikte değil, tespit edici ve uyarıcı niteliktedir. Bireysel başvuru yolu, ikincil, tali, bir hukuki çare olup hak ihlallerinin öncelikle ilk derece mahkemeleriyle telafi edilmesi gerekmektedir. Anayasa Mahkemesi'nin ihlalin ve sonuçlarının ortadan kaldırılması için yapılması gerekenlere hükmetme konusunda takdir yetkisi bulunmaktadır.
Bireysel başvuru sonuçlarına örnek olarak bu belgeleri inceleyebilirsiniz. Bireysel başvuru sonuçlarına örnek olarak bu belgeleri inceleyebilirsiniz. Örnek soru. Anayasa Mahkemesine bireysel başvuruyu açıklayınız. Türkiye Cumhuriyeti Anayasası ile Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi ve buna ek Türkiye'nin taraf olduğu protokollerin birlikte güvence altına aldıkları temel hak ve özgürlüklerden herhangi birinin, kamu gücünün işlem, eylem veya ihmali nedeniyle ihlal edildiği ve kanunda öngörülmüş idari ve yargısal başvuru yollarının tamamı tüketildikten sonra başvurulan bir hak arama yoludur. Yeni bir konu ile yine görüşmek üzere.